Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ponçik P K X'i bugün sizlerle beraber e, Fashion Star'la beraber şey yapacağız arkadaşlar. Hmm, adını unuttum. Yani Fashion Star'la beraber bedava kıyafet alacağız. Rainbow kıyafetini alamayanlar bunları yapabilecektir. İlk öncelikle evimize ışınlanalım. Ve bu evler hiç büyük evler olmaz. Bize ilk veren evi almamız lazım. Kimsenin üstüne tıklamadan evimizin içine giriyoruz arkadaşlar. Ben bunu denemiştim ve hala duruyor. Güncelleme bittikten sonra olacaktır. Bakın olmuyor. Güncelleme bittikten sonra onu asla silmeyin. Ve böyle yapmıştım ben ama sizin yanınızda yapmak istiyorum. Bir de arkadaşlar dandik yataklardan olmuyor. Ben baktım ama dandik yataklarda olmuyor. İlk öncelikle şuraya koyuyoruz. Gösterdiğim şekilde koyuyoruz. Hayır. Sonra ee, size göstersem mi? Arkadaşlar ev düzenleme yerine ve yatağa yatmaya aynı anda basıyoruz. Göstereyim de şu an e, bayağı işim var. Evet, arkadaşlar inşallah olmuştur. Ve şöyle çevireyim. Biraz yukarı kaldırmak lazım şunu. Evet, kaldırdık. Hemen. O zaman şu tarafta deneyelim. Ben bunu yapmıştım ama çok zor şartlarda yapmıştım. Bir dakika arkadaşlar ya. Çok özür dilerim. Yine uzanmamız gerek. Ay çıkarmadım. Bir dakika. Uzanacağız yoksa olmuyor. Şöyle çıka bastım. Şöyle diyeyim şeye yine basacaksınız ama benim oyunum da çıldırdı. Arkadaşlar ben bunu düzeltip geleceğim. Geldim arkadaşlar, bisikleti çıkardım öyle. Şimdi yine söylediğim şeylere basacaksınız. Yoksa olmuyor.
Müşteri gelmişse yani.
Oldu.
Yok, hep misafirleri varmış bugün.
Şimdi ikili bisiklet çıkartın. Herhangi bir ikili bisiklet.
Hı, geç kalkacak olmuş da akşam misafirler o yüzden geç Ya gelememiş gibi.
Bakın olacak mı? Arkadaşlar oldu. Bisikletinizden inin. Bir daha bisiklet çıkartın.
Hmm.
Yine inin. Bakın arkadaşlar karakterimiz burada. Ben ee, biliyorum. Ezbere değil ama. Biraz zor şartlarda yaparım. Bakın oldu. dört, üç, iki, bir. Şimdi olur arkadaşlar.
Hmm.
Bakın girdik. Ben harika bir kombin yapmak istiyorum.
Olur öyle ya. İşte sonra aslında
Tamam.
bilmiyorum.
Telefonumuz geldi. Bakın.
Ya biraz şey böyle farklı söylüyor aslında.
Telefonumuz burada. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan Star, yani yeni gelen Rainbow eşyaları.
Böyle
Ben tabii ki de yenilerini almayacağım ama şu an göremiyorum.
yani dedim abi öküzler özür dilemiyor dedim. Bak tabii ki özür diliyorsun inşallah.
Saç değil mi bu? Göstermiyor oyun. Aa. Hı. Şunu da eteğini giymek istiyorum böyle. Harika oluyor. Evet arkadaşlar ben şöyleyim. Şimdi ter rengini yapacağım. Ter rengi, ter, ter, ter.
Hı hı.
Telefon olmazsa olmuyor arkadaşlar. Çünkü ka- nereden kaydedeceksiniz? Biz telefondan kaydedeceğiz arkadaşlar. Yoksa olmuyor bu iş.
Hı.
Tek bir renk ama biz yapamayacağız onları. O zamanı boş harcamadan diyeceğim ama şu an çok harcadım zamanımı. Bir saatte bir şeyler arıyorum. Şöyle saçlarımı boyamak istiyorum. İstediğin gibi, istediğiniz gibi karakter yapabilirsiniz arkadaşlar. Sırf ben bunları yaptım diye bunları yapacak, yapacaksınız diye bir şey yok. Ama benim aynı karakterimi de yapabilirsiniz.
Ben de bilmiyorum ya.
İzin veriyorum. Şöyle yaptım ben.
Kendimi layık görmüyorum mesela göre.
Şöyle yaptım.
Başkasını kabul etmiyor.
Evet arkadaşlar ben hazırım.
Bu tercih meselesi.
Ya da şunu mu taksaydım?
Hmm,
Bilemedim şimdi.
anladım.
Ee, arkadaşlar şöyle yaptım. Telefon geldi. Bu kıyafeti kaydı. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Ben bu yüzü istemiyorum. Kesinlikle bu yüzü istemiyorum. Yüz olarak yeşil alacağım. Yeşil yeşil yeşil. Bir de sarı. Arkadaşlar hemen kaydedelim.
Evet, evet.
Of.
Evet, gelen ben.
Ee, şuranın yerine kaydedeceğim.
Ay gerçekten.
Ben bir tane daha yapmak istiyorum. O unicorn'la.
Güzel.
Hemen hemen arkadaşlar, zamanımızı çok boşuna harcadık bu arada.
Ben çok güzel bir şey.
Çok.
Ben dedim ya ben eee şey diğer biliyorum falan.
Hayır hayır hayır. Ben bas şuna bas.
Ben de geliştirdim bunu.
Hayır şu. Zamanımız bitti. A, zamanımız bitti. Şu yer değiştirmek. Evet. Evet arkadaşlar bitti. Aa, gözükmüyor bence. Bak şimdi ne yapacağım. Kanepeler.
Abi
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Dora. Ama ben göremiyorum.
İnsanlardan kapıda orada burada gidiyor ya.
Hay Allah.
Televizyonda alt yazı hızlı geçer ya burada da geçiyor aman ama. Ne oldu?
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Ponçik P K X D kanalına like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Ama ekranda ne bileyim ya. Geçiyor belki.
Bu serilerin devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın lütfen. Benim için abone değil aslında izlemeniz. İzlemezseniz ben bu videoları kime çekiyorum?
Arkasını çağırıyorum ya. Ne çağırıyorum?
Bu arada arkadaşlar şey, güncelleme bittikten sonra olacaktır.
Çağırdım bana çağırıyorum. Müzik çalmadı bile
Tekrardan söylüyorum. Olmazsa da ben yani ben sorumlu değilim. Kendimi göremiyorum böyle. He, kendimi görebiliyorum. Bu arada harikayım. Yüzümü beğenmedim ben ya. Puh. Benim için en önemli yani şey olacak ama ben niye sekizinciyim bu arada?
Ya kaldırdım dedim. Niye kaldırmadın?
Hadi bakalım arkadaşlar şuna. Ha, dur. Çıkmıyorum lan. Hayvanımı çıkartacağım. Hmm, hayvanımı... Ay ben başka bir şeye bastım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. İki puan. Ay. Yani birkaç puan aldım. Bakın arkadaşlar ne yapacağım şimdi. Puf. Buna gel. Alalım evet. Besleme. Kucağıma gel besle. Kucağıma gel besle.
Ya toka yoktu. Saçımın yüzüne geliyordu. Ben de kapıyı böyle yaptım.
Ve arkadaşlar şimdi çıkalım ama nasıl çıkılır?
Güzel olmuş ama değil mi?
Oha!
Saçımın yüzüne geliyordu. Yanında Ben saçımı ne yapayım?
Oyun da çıkarmıyor.
Anneme gösterdim, tamam mı? Anneme diyorum ki anne bak diyorum, annem diyor diyor çocuğa güzel olmuş mu diyor.
Arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim. Çünkü oyun yani delirdi.
Keşke sarı yapsaydım diyor. Sarı sana daha yakışırdı. Dedim yaptım aynen.
Çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Tamam arkadaşlar, gelin bir arkadaşımızın yanına ışınlanacağız.
Pınar annemi aradım. Dedim çektiğim bir erkek kardeşi bu. Ya.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma like atın.
Ablama.
Ee, benim için önemli, ön, eh, en önemlisi izlemeniz.
<laughs> Ablamı aradım. Ablam beni geldi Begüm abla.
İzlemezseniz ben bu videoları kimlere çekiyorum acaba?
Şey diyor. Bu saçları çeksene diyor. Ben onların grubunda yokum. Burada diyor.
Bakın arkadaşlar, hatta kayıtlı size göstereyim.
Ablam aradı gruba atacağım diyor. <laughs> Dedim sen ben gruba atacağım diyor.
Ama deneseniz de olmuyor.
Hemen diyor.
Bakın olmuyor. Ben yaptım, olmuyor.
Yok zaman yüzüm sıfır iki olmuyor.
O zaman arkadaşlar benim videom bu kadardı.
Ne yapayım?
Ee, hoşça kalın.
Hı hı.
Bunları da arkadaşlarınıza yap yapabilirsiniz.
Tamam ya.
Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz.
Herkes taşıyamadım ya.
Kanalıma arkadaşlarıma arkadaşlarınıza tavsiye edin lütfen.
Hı.
Ee, onlar da yapabilirse yapsınlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar yapamadıysanız hemen size bir şey söyleyeceğim ama videoyu durdurmam gerek.
Kendime bile danışmam lazım bir yorum yapabilmem için.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Bu yanımdaydı, ne yapayım, tokam yoktu. Hı, o ne güzel diye. Oh, artık kızıl saçlı yok. Ben hiç kızıl saçlı olmadı. Kızıl saçlı yok demek yok.
Arkadaşlar videoyu durdurmak istemedim. Ee, şey, I D'mi yazacaktım ama olmadı. Gelin bir de yazalım.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi I D'mi size göstereyim. Şimdi oğlum çık ha. Arkadaşlar ya. Bir türlü videomuzu bitiremedik. Gelin yapamıyorsanız. Ve arkadaşlar size göstermekle videom bitecektir şurada. Hemen size göstereyim. Şurası. Bakın. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.